Merhaba arkadaşlar, Kara Dev Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün başka bir oyun oynuyoruz. Çok değişik bir oyun. Ee, Mutant neydi bunun adı ya? Bir dakika. Mutant Savaşçı iki. Pardon, <laughs> Mutantların Savaşı iki diye bir oyun. Çok güzel bir oyun. Böyle ufak bir baktım, hemen size bir göstereyim. Hemen girelim arkadaşlar oyuna. Şöyle final şuna girelim. Şu anda e, şeyimizi oluşturuyoruz. Yani seçeceğimiz yaratan oluşturuyoruz. Mutantını falan mutantlaştırıyoruz onu. Şundan bir tane koyalım. Şu gücü de koyalım. Dur, acaba şu ateşlerden bir tane koyayım mı? Yok, can koymayayım. Şu kılıncı koyayım. Böyle iyi arkadaşlar. Şöyle birleşsin bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Ee, vay. Pençeleri falan görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle devam edelim. Aa, köpek çıktı karşımıza. Bakalım köpeği nasıl şey yapacağız. Dur. Şimdi bir tane diş darbesi vuralım. Vay, diş darbesi vurabiliyor. Oo, çok pis vurdu ha. Canını yarıya indirdi. Ya bir dakika ya. Merhaba. Heh. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi oo, pençe var. Şunu, şu pençeyi bir tane çakalım. Evet. Oo, iki vuruşta indirdik ya bunu. Bu kolay oldu. İlk bölüm olduğunda kolay. Devam edelim. Şimdi ikinci yere geçelim. Bakalım ee, şunları, şunu koyalım. Şu neyi koyalım? Bu şu pençeyi koyalım. Bir de dur, köpek olsun ya. Köpek daha iyi. Şunu koyalım. Şu gücü koyalım. Şu da pençeyi koyalım. Bakalım nasıl bir şey olacak bu sefer. Hadi bakalım. Köpeği koyduk da. Buna lan, aa, <laughs> lan çok tuhaf bir şey oldu. Bu ne lan? <laughs> Allah Allah. Böyle lan ne, ne kadar değişik bir şey oldu ya. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Karşımıza köpek çıktı. O köpeğe köpek. Şimdi ay, şu köpeği görüyorsunuz değil mi? Kaburgaları falan var ya. Şuna bir tane el darbesi mi oluyor? He. Yok, az az vurdu. Şöyle bu ne? Şu pençeyi vuralım arkadaşlar. Çat. O pençeyi vuruyor ya.
Başka vuracak bir şey. Şu boynuzları denemek istiyorum ya. Şu boynuzlar nasıl vuruyor? Yani bu oyunu kim yap yapmışsa şu diş darbesini vuralım. Çok etkili o. Oo, vay. Yani bu oyunu kim yaptıysa bayağı iyi yapmışlar yani. Bize vurdu yok ya. Bunlar bizi indiremiyor. Bunlar eziğin önde gideni. Şu boynuzu vuralım bir. Nasıl bir şey bakalım. Oo arkadaşlar boynuz bayağı sert vuruyormuş ha. Bak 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 görüyorsunuz değil mi? Lan ezik. Hala direniyorsun ya. Vay, ikinciyi vurdu. Lan sana diş darbesi yeter. Güle güle bay bay. Bunu da yendik arkadaşlar. Önümüze hep köpek çıkıyor. Şimdi o şey çıktı, kaburga. Kaburga gibi bir şey işte. İkinciye gidelim. Hadi bakalım. Şimdi şu şunu koyalım. Dur şu alta koyalım şu kaburgayı. Boynuzu vuralım. Heh. Boynuzu vuralım. Ee, neyi versem acaba ya? Şu pençeyi vereyim buna. Devam edelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Vay, görüyorsun değil mi? Çok değişik bir şey oldu. Şuna lan. Aa, böyle ağzının üstünde, vay bu bayağı değişikmiş ha. Şuna şunu vuralım. El darbesini vuralım. O zaten fazla etkili değil. O bir vursun bakayım nasıl vuruyor. O şu pençeyi kullanalım direkt. Pençe çok etkili. İyi, fena değil. Şu, e, şunun kuyruğun arkası çok tuhaf lan. Şu kuyruğun arkasındaki o ne lan? Böyle zehirli ok gibi bir şey var orada. Yani çok ilginç <laughs> oyun yapmışlar ya. Bu nasıl bir oyun? <laughs> Şu boynuz darbesini vuralım. Boynuz darbesi zaten çok etkili. Hop. Bir iki vuruşluk canı var. Sen son vuruşlarını yap. Hadi canım, son vuruşlarını yap. Hadi son vuruş. Var, bir tane daha yapıyor. Hadi bana geldi şimdi sıra. Hadi güzel bir şey gelsin. Bakalım in, tek vuruşta indirebilecek. Hayır ya, vuramadım. Neyse bir tane diğerinde vururuz. Sıkıntı değil arkadaşlar. Bakalım dur hadi devam he. Hadi ben diş, diş dar, darbesini vurayım, o daha güçlü. O direkt öldürüyor. Güle güle. Bay bay köpekcik. Bakalım burada bize ne verdi? Dişle kalp. Şu dişi kullanacağım şimdi, dur. Dur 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 dur. Burayı aldık, şu bölgeyi komple aldık. Ha, şu anda dört tane şeyi kullanabiliyoruz. İlk başta dişi alalım. Kaburgayı da alalım. Ee, şu kalbi alsam mı acaba ya?
Gerek yok. Şunu da alalım. Şu boynuzu da alalım. Alalım. Böyle güçlü şeyleri alalım. Bakalım nasıl bir şey olacak ortaya. Nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hadi bakalım. Oo, görüyorsun değil mi? Ulan <laughs> ne kadar tuhaf bir şey oldu ya. Ha, bu ne lan, ufak tefek böcek gibi şeyler ya. Şu böcekmiş. Şimdi sen indiririm. Al bakayım bir tane. Çat. İyi, fena değil. İdare eder. Şu dişi denem e, şey diş darbesi tuhaf. Şu dişi denemek istiyorum. Nasıl bir şey? Şu pençeyi, alevli pençeyi kullanalım. Bu böceğin vuruşları kötüymüş ya. Dur bakayım nasıl vuracak. Yok la, vuramıyor bile bana. Görüyorsun değil mi? <laughs> Ağzımda salyalar falan çıkıyor. Şey vur bir tane şimdi. İyi, iyi vurduk. İyi vurduk. Şimdi o vursun. Yok, ondan bir cacık olmaz. Bakalım. Diş darbesini bir deneyeceğim. Nasıl vuruyor? Oo, vay. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Nasıl, nasıl vuruyor ya? Salak herif defansa verdi. Şimdi görürsün sen. Diş darbesiyle son noktayı koyalım. Güle, aa, ölmedi lan. Ana, yüzde beş kaldı canı. Neyse tamam, sen dur. Ne vurayım? Şu alevli pençeyi vurayım. Alevli pençeyle işi biter. Güle güle. Onun işini bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki bölüme geçelim. Şu ne lan? Boynuz gibi bir şey herhalde. Ona geçelim. Bakalım. Şu dişi alıyoruz. Şu ne? Aa, şu boynuzu alalım. Pençeyi alalım. Kaburgayı alalım. Devam edelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben giderek şekli <laughs> şemali. Oo, şu şu dur şu biraz şimdi deneyelim. Yine böceğe denk geldik. Lan bu böcekler de bıkmıyor. Oo, bunun daha fazla ayakları varmış ya bu böceğin. İlk başta bir diş darbesi atalım ona. Isıralım onu yani. Bakalım bu nasıl bir şey vuracak. Yok abi yok. Bunlar, bunlar daha kolay bölümler demek ki. Adamlar beni, beni öldüremiyorlar bile ya. Bir canımı indiremiyorlar. Yarıya kadar şimdiye kadar hiç indiren olmadı. Vay, can veriyor kurnaza bak. Şimdi bakalım bir diş darbesi daha vuralım. Atak. Oo, canını bayağı indirdi. İyi, o da iyi. Bakalım. Vay. Defans. Vay salak, defansa verdi. Şimdi dur bakayım. Şu bayıltıcını dişi vuralım. Yine dişle bir devam edelim. Diş bayağı etkili. Ha, bu sefer biraz az vurdu. Herhalde defans falan yaptı onun için. Oo, şu boynuzu denemek istiyorum. Bakalım ne kadar vuracak şu boynuz. Vay, bayağı iyi vurdu ha. Hala defans yapıyor. Ha, yok lan, bana vurdu. Bak bu biraz canımı indirdi işte. Şuna bir bayıltıcı darbe vuralım.
Sersemleştirelim. Şununla da bir vurayım. Bu neydi ya? Vay, arka ayaklarla vuruyor. Görüyorsun değil mi? <laughs> Çok ilginç. Bakayım bu ne lan, köpek şeyi herhalde. Bu nasıl bir şey? Değişik. Şöyle devam edelim. Bakalım nasıl bir şey. Ne verdi bize az önce? Az önce biz ne aldık ya? Şunu bir deneyeceğim ya. Şu köpek şeyi olan var ya. Şunu da bir deneyelim. Dişi alalım. Şunu da alalım. Bir kuralım şu. O köpek ne oluyor acaba? Şimdi anlarız. Hmm, tuhaf bir şey oldu lan. Bir deneyelim. Az önceki herhalde bir işe yaramıyor ya. Gözler niye böyle <laughs> şey oldu, mavi oldu, e, yeşil oldu? Boynuzlu böcek. Ona bu böcekleri de ne kadar tuhaf yapmışlar ya. Boynuz darbesi vuralım. Bakalım o ne atacak? Defansa verdi. Bakayım. Hadi. Alevli pençeyi vuralım. Az vurdu ya. Şey vurayım. Bayıltıcı az vuruyor. Artık yavaş yavaş güçlenmeye başladılar demek ki. Ateşli pençeye verelim. Yok, inmedi. Neyse arkadaşlar biraz. Vay. Bu iyiydi işte ha. Vay, kendine can verdi. Ulan giderek zorlaşıyor ha. Şu arka ayaklı şey atayım. Çat. Oo, canını bayağı indirdi. Defansa verdi. Devam edelim. Diş darbe, diş darbesini vuracağım ya. Yok la, az vuruyor diş darbesi. Allah Allah. Arkadaşlar başa baş gidiyoruz neredeyse. Oo. Lan canını fulledi bu. Dur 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 dur. Ne yapalım lan, bayıltıcı yumruk vur. Bayıltıcı yumruk vur. Bayıltıcı yumruk vur. Alevli pençe vur. Heh, canını iyi indirdi. Her o bana vurursa aha atak yaptı. Bakalım kim indirecek. Ulan bu sefer güçlü geldi ya. Dalga falan geçtik de <laughs> bayağı güçlü geldi. Vur bir tane. Ah, tek vuruşluk canı var. Her bana çok sert vurmasa ha. Tamam, güle güle yendik, tamam mı arkadaşlar, bu oyun bitti. Ulan bu sefer güçlüye denk geldik ha. Demek ki şeylerimizi, canavarlarımızı birleştirirken dikkat etmek lazım. Bakalım. Oo. Bakayım ha, beş tane şey geldi. Dur bakalım az önce bize ne verdi. Ha bak, şunu bir deneyeceğim. Bu ne? Şu kaburgayı da bir deneyeceğim.
Şu dişleri koyalım. Pençeyi de koyalım. Şu böcekler ne oluyor ya? Şöyle uçan şeyler falan. Şu alevi koyacağım buraya. Koyamıyor muyuz? Hayır, alevi koyamıyoruz arkadaşlar. Başka ne koyayım? Koyacak bir şey var mı başka? Şu kalbi koyalım. Öyle devam. Birleştirelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bu ne lan? Oo. <laughs> Çok şekilli tipsiz bir şey oldu ya. Bu ne lan? <laughs> Oo, adamın canavarı güzelmiş ha. Bakalım, benim canım biraz daha yüksek ona göre. Alevli pençe vuralım. Evet. İyi vurduk. Fena değil, idare eder. Defansa verdi. Şu koruma kalkanı gibi şey, diş darbesi vurayım. İdare eder. Fena değil. Bakayım. O diş darbesi vurdu ama öyle çok etkili vurmadı. Alevli pençe vuralım. Canını yükseltmese indiririm. Eğer canını yükseltirse sıkıntı. Diş darbesi vuralım. İyi, fena değil. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Arka tekme atacağım. Arka tekme etkili oluyor bazen ya. Oo, vaa. İyi vurdu ha. Bayağı iyi vurdu. Şu arka tekmede bir tane daha çakayım. Bakalım. Oo lan dokuz canı kaldı ya. İkinciyi vurunca demek ki çok etkili olmuyor. Lan cana verdi. Kötü oldu bu cana vermesi ama neyse, benim canım full. Ben her türlü alırım onu. Bir diş darbesi atalım, belki tek atarız. Atamadık. Defansa verdi. Aha. Sen işin bitti. Defansa verdin. <laughs> Dur bakayım, güzel bir şey gelsin. Alevli pençe verelim. Şu boynuz darbesi gelmedi ya. Bu gelseydi iyi olurdu. Ah. Atağa verdi ha. Neyse ya, sıkıntı yok. Benim canım full zaten. Oo, arka tekme attı ha. Bakalım. Alevli pençe verelim. Tamamdır ya, bu iş bitti ya. Güle güle ezik. Şimdi bu ne lan? He, bir şey verdi de bize, şimdi bakarız. Bakalım nasıl bir şey vermiş bana. Ee, nerede o? Verdiği şey, he, burada. Bu ne lan? Aa. Dur şimdi anlarız. Neyse oyunu oynayalım. Anlarız. Dur şunu koymayayım. Şu sondakini koyacağım. Şunu da koyalım. Ee, son, diğerine ne koyayım? Şu pençeden mi kaysam acaba ya?
Ee, arkadaşlar kararsızım ya. Neyse şunu koy, can, canı koyayım gitsin. Bakalım nasıl bir şey olacak. Az önce verdiğim şey pençe gibi bir şeydi herhalde. Merak. Oo, bu ne biçim lan, iskelet pençesi oldu. Vay. Dur şunu oynayalım. Bu ne lan, dinozor şey gibi oldu. <laughs> Çok ilginç. Vuruş yapalım bir tane, arka tekme atalım. İdare eder. Bu ne lan? on iki çok şekilsiz bir şey olmuş. Ahtapotlu şey, timsah gibi bir şey. Ne kadar değişik. Oo, şunu bir deneyelim. İlk deneyeceğim şunu. Bakalım nasıl bir şey. Oha! Arkadaşlar gördünüz mü? Canının yarısını indirdi ya. Yok böyle bir şey ya. Vay be. Eğer bu canı yükseltmese bunu indiririm her türlü. Hata verdi. Bakalım. Fena iyi vurdu. İdare eder. Ha, ikinci hak verildi ona. Vay. Ben dişi rakibim diyor demek ya. Arka tekme atalım bir tane. Az vurdu biraz. Neyse idare eder. Şu topuza vereyim. Şu topu çok iyi vuruyor. Oo, bayağı iyi vurdu ya. Her cana vermese ha, ata verdi. Vay salak. Şimdi görürsün sen. Dur sağlam bir şey gelsin bana. Yine atak geldi ona ya. Dur dur defans. Lan kaç kere kullanacaksın? Üç kere kullandın. Dur dur sağlam bir şey gelsin bana. Şu pençe. Tamam bu iş bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölüme geçelim. Aynen güle güle canım. Seni de yendim. Oo, timsah dişleri geldi, gördünüz değil mi? Arkadaşlar acaba e, bu bölümde bütün haritayı oynayayım ya. Neyse devam edelim. Oynadı, oynayabildiğimiz kadarını oynarız. Gerisi sıkıntı değil. Şunu koyalım. Oo, timsah dişleri vay. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. İkinciye ne koyalım, ne koyalım? Şunu mu koysam? Dur lan. Timsah dişinin yanına şunu da koyacağım. Yok olmuyormuş. Dur dur birleşiyor mu? Bakalım nasıl bir şey olacak. Dur dur <laughs> merak ettim ya. Ay patladı lan. Lan lan yanlış şeye bastın ha. Patladı adam. <laughs> Demek ki yanlış bir şey öğrenmiş olduk en azından. Yanlış bir şey yaparsak adamımız patlıyor. Yani yanlış dizaynı yaparsak adam uçuyor havaya. Şimdi canam versem, şu köpeğe mi versem ya? Şu silahı verelim. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Şekli şemalı nasıl oluyor? Dişlerini merak ediyorum hani. Lan <laughs> bu köpekten çıktı başka bir şeye dönmeye başladı arkadaşlar. Bayağı köpeğe benzemiyor ya. Benim dur dur şey vuracağım. Arka tekmeyi vurayım. O daha etkili. Oo, bunun canı çok yüksekmiş ya. Bu güçlü geldi karşımıza bu sefer arkadaşlar. Vay çok pis vuruyor ya. Neyse diş, diş darbesi vuralım. Bakalım. Oo iyi iyi fena değil ya, iyi vurdu. Ama onun canı yüksek, sıkıntı o ha. İkinci diş darbesini vuralım. Fena değil, iyi. Benim canıma indi neredeyse. Topuz darbesini vuralım. Çat. Evet. İşte bu arkadaşlar. İyi güçlülerini almışım. En güçlülerini almışım. Devam. Devam. Arka tekmeyi vuralım. Bakalım. Biraz az vurdu, idare eder. Bu işimi görür. Dur sağlam bir şey gelsin bana. Oha. Ne biçim vurdu lan. Dur dur sağlam bir şey bana gelsin. Alevli pençeyi vuralım. Bakalım iyi vurabilecek. Hayır lan. yedi canı kaldı. Bu kötü oldu ha. Helal. O ne oluyor lan? Ay canını yükseltti lan. Dur sağlam bir... Arka tekmeyle indiririz. Hadi bir vuruşta indir. Bir vuruşta indir. Evet. İşte bu arkadaşlar. Yendik bunu da. Bakalım bu sefer ne aldık? Kanatla şu yeni şeyle. Buraya geçtik. Diğer sayfa şeye geçelim. Oo, bayağı şey verebiliyoruz. Buna lan aa, kanat falan var ya. Şu kalkanı verelim. Bunu da verelim. Şu timsah ağzını da verelim. Vay. Şunu da koyalım. Çok ilginç bir şey olmaya başladı arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım neye benzeyecek. Oo. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Benim adam iyice giderek böyle değişik bir şey, tuhaf bir şeye benzemeye başladı. Topuzu vuran topu çok güçlü vuruyor. İyi, fena değil, güzel. Şu arka tekme baya güçlüdür herhalde ya. Şimdi güçlü bir şeye benziyor. O gelsin. Dur arka tekmeyi çakayım. Bakalım nasıl vuruyor. Oo iyi, iyi. Fena değil yani, güzel. Lan canı yükseltti ya. Kötü oldu bu. Dur dur sen bekle. Alevli pençeyi çakalım. Aynı şeyi üste çakınca etkisini kaybediyor nedense. Onun için değişik şeyleri şey yapalım. Az darbesi vur. Yani ısıralım bunu. <laughs> Bakayım canı az kaldı. Oo, bana kötü vurdu ha. Baya kritik vurdu. Arka tekme atalım. İnşallah iyi çakar. İyi, idare eder de fazla o kadar etkili vurmadı. Ama idare eder. Şu alevli pençeyi vuralım. Hadi bakalım. Yok. Aa, indirdi tamam arkadaşlar. Burayı da geçtik. Oo, boynuz geldi ha. Arkadaşlar acaba bölümü burada bit bitireyim mi ya? Birkaç tane bölge kalmış. Onları da bitireyim, bitirip mi geçeyim yoksa neyse lan geçeyim mi hadi. Şimdi kanadı alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Oo, şunu alalım. Değişik bir diş geldi arkadaşlar. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Şimdi birleştir bunları. Birleştir bunları. Az önce gelen şey de ön pençeydi galiba. Yo ha. Buna lan böcek ağzı. Vay. Şimdi görürüz. Benim adam köpek. <laughs> Yani köpekle hiçbir alakası kalmadı. Hiçbir alakası ha. Şu alevli pençeyi vuralım. Bakalım nasıl. Oo iyi iyi. Galiba bu kolay bir maç olacak. Şu pençeyi de vuralım. Normal pençeyi de vuralım. İdare eder iyi. Bu götürür. Defansa verdi. Keriz. Şu ağız darbesini vurayım da merak ettim nasıl. Hadi. Ha tamam, ağız darbesi geldi. Vur bakalım. Oo iyi, iyi. Kritik olmadı halde. Dur. Şey vurayım. Tokmağı vurayım. <laughs> Kafamdaki tokmak mıydı? Boynuz muydu? Neydi? Oo direkt yirmi sekiz. Şu tokmak çok etkili ya. Dur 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 dur. Dur. Tokmağı vurayım direkt. Pardon lan, ağız darbesi vurdum. He. Neyse zaten canı az vardı. Her türlü indirdik arkadaşlar. Bu ne he? Arka darbe mi? Ne oluyor lan? Fil vuruşu herhalde. Fil vuruşu gibi bir şey. Şimdi bunları tek tek koyalım. Hop bunu doldur. Koy. Koy. Bunu da koy. Şu arka tekme. Şunu da koy gitsin. Birleştir şimdi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şu az önceki pençe yok, arka ha, arka ayaktı. Böyle değişik bir şey oldu ha. Şimdi vuralım. Dur. O canı çok. Bir tane alevli arka ayak vuralım. Kaç vuracak şimdi bu? İyi, fena değil. Atağa geçti. Bu biraz oha. Ne biçim vurdun lan? Oo, canı bir de fulledi. Lan burada belki yenilirim arkadaşlar ha.
Dur lan, cana vereceğim. Cana vereyim yoksa öleceğim. Heh, canı fullledik. İyi. Hata verdi. Bakayım kaç hoca. İyi, fazla vuramadı. Dur dur sen bekle. Oha lan, kaç tane hak veriyorsunuz ona? Arka tekme vurdu. Baya etkili vurdu arka tekmeyi. Tokmağı vuralım. Canını baya indirir tokmak. Oo iyi iyi. Can üçte birini indirdi. Dur şimdi. Dur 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 dur. Arka ayağa vuralım. Bakalım bu sefer kritik vurur ya. Yok la, o kadar vuramadı. Ama canı yüksek yani ancak. Yine iyi vuruyor arka ayak. Şu ağız darbesi gelsin bir. Ağız darbesi gel. Yani, oğlum bak iki hak veriyorsunuz. Hakkımı yemeyin lan. Arka ayakları vuralım. Az vuruyor ya. Ulan bayağı sert vuruyor ya. Oğlum sert mi oynuyorsun? Tokmağı vur gitsin. Hadi lan canını fulle indir. Ha. Tamam. Dur. Canı fullemese lan atağa geçti. Ay. Oha. Ne biçim vurdun lan? Ay. Arkadaşlar hayır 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 hayır. Dur lan. Sen görürsün. Canı doldur, canı doldur. Direkt canı fullleyeceğim. Heh, iyi. Tamam. Bakalım nasıl olacak. Bakayım. Ee, tokmağı vur gitsin. Bakalım tokmak kaç vuracak. Oo, bayağı vurdu. Bir vuruşluk canı var. Eğer kritik... Oo arkadaşlar. Hayır ya. Bana kritik vurdu. Ben yenildim ya. Ne yapayım lan acaba? Dur adamı yeniden dizayn edeyim. Neyse arkadaşlar zaten bayağı geçti. Bayağı dakika oldu. Neyse bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer böyle oyun, buna benzer oyunlar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.